Bu işaretli ağaçlar yazıp duruyor, o ne?
But an important one.
Belki ortaya çıkar zamanla aşkım.
E tamam da bir şey söylüyor. Ne demek istiyor? Bunu bana söylemiyor mu oyun?
Hmm.
Niye böyle yerin dibine doğru gidiyoruz pardon?
E, bilmiyorum, bir git bakalım.
Doğru mu gidiyorum? Sen bunu oynamadın mı?
Hatırlamıyorum ki hanım.
Who was he?
Ama bu oyunları bak şuradan gideceksin işte yandan ince ince.
We're nobodies.
Aman da pıt diye babasının sırtına çıkarmış.
Aynı Osmancık değil mi?
Ha.
Ha, başladık yine Lara Croft gibi.
Could have died. Never leave me alone again.
Kes lan.
All right.
Dışarıda ne yapıyorduk haberin var mı senin?
<laughs>
Manyağa bak. Tanrı'nın tekiyle savaşıyordun. Bir daha beni yalnız bırakma olur.
People before, haven't you?
Çocuk aşkım bu.
Sırtına çıkıp
You're used to it.
dağları tırmanabileceğin bir baba kalsın istiyorsan arada
We do what we must to survive.
Animals I get.
sırada yalnız kalacaksın.
They're food.
Kusura bakma.
Draugr, but people.
Close your heart to it, all
Şerefsiz velet.
Hiç sevmem.
manner of creature.
Ha, Lara Croft'a bağladım.
Close your heart feel for them.
Niye gülüyorsun ya?
They will not feel for you.
Kratos'un daha insaflı olmasına gülüyorum senden.
<laughs>
Has this been here all this time?
İyi, yardım edeyim, nasıl edeyim?
İyi gidiyor mu şu ana kadar? Memnun musun?
Evet evet, ben çok sevdim.
Okay.
Ama zorluyor beni yani. Ama tabii zorlayacak da. Zorlayacak ki bir şey öğrenesin.
Skyrim mi bu mu?
Ee, bu.
Normal.
Çocuğun anası ölmüş, yalnız kal- E, öyle. Bu hayatta hepimiz yer yer yalnız kalacağız.
Kedileri de böyle büyütüyor arkadaşlar bu işte. Kratos seferden dönüyor. Atreus soruyor baba bana ne aldın? Olur mu ya öyle iş? Burada bir sıkıcı kısım var. Orayı ben geçeceğim şimdi. At oğlum. At oğlum zinciri. At babasının.
Good idea. Gifts and hang them where thieves can't reach them. That one looked really old. How are you gonna get across now?
Ee, Şu açıdan çok sevdim. Ya ben hani oyunu sevdim genel olarak da. Ee, mesela Lara Croft'u da ben çok sevdim ama Lara Croft normal düz yolda yürüyordu. Yol patlıyordu. Hatırlıyor musun? Düz yolda yürüyemiyordu ya kadın. İki adım atıyor.
Yürütmüyorlardı aşkım.
Aa, hazine buldum. İki adım atıyor. Bom, pat, pıt, pot. Her taraf patlıyordu. Beni aşırı geriyordu. Burada sadece kombat sırasında geriliyorum. Adam oradan oraya en azından.
Efendi gibi diyorsun.
Evet yani.
Adabıyla.
Bir yerlere gezebiliyor, tozabiliyor filan.
Ama Lara'ya huzur vermiyorlardı aşkım.
Look up there.
Evet, hiç huzur yoktu kadına şeyde.
Teröristi saldırıyordu, Hristiyanı saldırıyordu.
Aa, burada da böyle bulmacalar var.
Ha, onu geçiyorum ben, sen burada sıkılırsın. Bu kısımlar düşünce istiyor biraz. Sadece dövüşerek olmuyor diye geçiyorum ben.
Evet ya, ben hunga bunga döveyim istiyorum.
Yakında GeForce Now'a gelecek bu diyorlar, biliyor musun?
Hmm, rahat rahat oynayabilirim.
Hmm.
Aa, ben de, gerçi bende de PlayStation var da.
Sende yok PlayStation. Nerede var sende PlayStation?
Yok mu? Ne var, ne var bende? Xbox var. Ha.
Xbox var sende.
Yani bende PlayStation olmasa da oynayabilirim kendi şeyimde filan.
Yani bir iki saniye falan herhalde ama bakalım.
Father, will we see others
Bu çünkü böyle PlayStation'ın
Ha, bir iki
on the road?
en meşhur oyunu.
sene.
O kadar yani o, o kadar iyi bir oyun ki PlayStation alıyor millet
They'll try and rob us?
Possibly.
bunu oynamak için.
Ya bir arkadaş bana God of War oyunu diye bir oyun göstermişti. Bu oyunla alakası yoktu. Belki bundan önceki oyunlar Diyeceksiniz. Fakat çizgi film gibi bir şey, saçma sapan bir şeydi. Yanlış oyun mu gösterdi acaba ya?
God of War diye mi?
Ha.
Look.
Kandırmışlar seni hanım. Zelda'dır o.
All this time, there's been a...
Kandırıldım. Yok, Zelda'yı biliyorum, o değildi.
Bir şeyler konuştular, kaçırdın galiba.
But
She hand-marked the tree she wished used for her pyre.
why'd she do that?
Ha. Cenazesinde yakılmasını istediği ağaçları kendi eliyle işaretlemiş kadın. Bunu niye yapmış?
Come.
E ne yapacağım buradan? Nereye doğru gideceğim? Ay ne yapacağım şimdi? Aa böyle kaldım dostlar. Evladım ne yapacağız? Sen söyle küçük velet. Düet boy. Ee, buradan yukarı mı çıkacağız? Tahtaya gideceğiz. Tırmanacağım şuradan. Tamam. Doğru gidiyorum değil mi?
So,
Bölge keşfedildi. Vahşi orman.
they don't see us.
Allah kahretmesin. Vahşi ormansa şimdi.
Wait for my mark.
Aha. Canavar çıkacak. Çıktı bile. Baltam nerede lan? Benim baltam nerede?
What are you waiting?
Yandık. Yaklaşmam gerekiyor anlaşılan. Daha var mı?
Whoa! Get those fire!
Kalkanı kaldırmaya yakın ettim arkadaşlar. Tebrik, tebrikleri alabilir miyim? Etrafındaki tehdit gösterge yakını düşmanları. Altın rengi gösterge yakını düşmanları. Oho, göstergelere mi bakacağım ya? Yanıp sönen kırmızı göstergeler gelmek üzere olan saldırı. Mor. Menzilli saldırılar. Okey. Var mı bir şey etrafta? Anlaşıldı. Hii! Beynime indirdi. Ay. Aşkım yine canavarlar çıktı karşıma.
Döversin aşkım.
Uğraşıyorum aşkım. Ah.
Çocuk o aşkım.
Ay.
El kadar çocuğa balta kaldırmaya utanmadım.
Ay. Daha da bitmediler ya. Nerede ya bu?
Kafayı kaldır bir. Heh.
Ha.
Kareye bas, kareye.
Bir dakika.
Kare kare. Sıktır çocuğa.
Ya ben şey yapamadan herif şey atıyor.
Kare bas.
Hop. Hop hop.
Hı. Bekle. Ha tamam bak çocuk öldürdü bu seferkini.
Hah. Çocuk öldürdü. Okey.
Ç- çocuğun boyu iki santim falan uzadı bak.
Bitti mi evladım? Yes.
If you want it, but only when safe to do so.
Bunu niye okuyamıyorum? Ha, kare.
Look here.
There's a Jötnar settlement ahead.
You can read the writing.
Just the language his mother knew.
Bunlar ne? Ne aldım? Kertik gümüş. Evet ya. Şey, Skyrim'de mi vardı? Öldürdüklerimizden fayda sağlıyorduk.
Hmm.
İyi, burada da var.
Aşkım öz Türkçe mi o?
Ha, Öztürk.
O ne diyor? Balığın ötesine gitme mi diyor?
Ee, İskandinav runuyla Göktürk rununun okunuşları farklı.
Hmm. Oradan gideceğim orada.
Okuyamam zaten. Tamam, etrafta toplanacak bir şey var mı diye bakıyorum.
Vallahi bak şuraya balta atabilirsin.
Bunlar da kartal gözü falan. İşte şu bitkileri falan da toplasam keşke. İksir miksir bir şeyler. Yine gümüş elde ettik.
Ne işi var savaşçı adamın iksirle çiçeklen ya?
Bu gümüşleri falan ne yapacağız acaba ya? Ya yerim, daha çok güçlenirim. İyice ölmem falan.
Çocuğun üniversite parası yaparsın, yanaş biraz.
Ay.
Var mı başka toplanacak bir şey görmediğim?
Yok, buradan gideceğim.
Hadi bakalım gel evladım. Gel başımın belası. Daha doğru ilerlemeye devam et. Okey. Ay! Ay! Bunu da mı çıplak ellerimle döveceğim?
Yani keyfine göre. R üçe bas. Heh. Arada kareye basmayı unutma. Çocuk ok atıyor zaman tık
Uh, tamam.
Anything else?
tık diye.
Okey.
Space your shots.
Yuvarlığa bas.
Bir dakika.
Speed costs accuracy.
Yuvarlığa bas.
Got it.
Hı.
What chest?
Lakla açtım biraz ama.
Karşımıza çıkan canavarlar bizim için birer e, sağlık ve gümüş fırsatı. Güzel, ben bu düşünceyi hayata da uygularım.
Öyle bu arada.
Hayat felsefeme bir şeyler kattın God of War. Aa, bu ne ya? Para mı? Ne bu? Hafif runik saldırı. Yakındaki tüm düşmanların hareketlerini engelleyip onları geri savuran aşırı hızlı bir enerji patlaması. Na, nasıl yapacağım? Options diyor. Buraya mı basacağım? Ne bu? Nereye basacağım?
Şuna.
Options. Nasıl bir şeymiş? Runik saldırılar. Hel'in dokunuşu hafif runik saldırı cevherini elde ettin. Runik cevherler silahını hafif ve ağır runik saldırı etkinleştirecek şekilde düzenleme. Silahlar sekmesinde runik cevherleri silah yuvalarına yerleştirebilirsin. Silahlar sekmesinde runik cevherleri silah yuvalarına. Ee, seçmek için aşağı in.
Nizamicim sıkıntı yok, eyvallah.
Aşağı in nereye? Runik saldırılar.
X'e bas.
X'e bas.
X'e bas. X'e bas.
Aa,
X'e bas. X'e bas. Yuvarlığa bas. Tamam.
ağır runik saldırı yuvasını seçmek için aşağı in. Bununla mı aşağı ineyim?
İn.
Oldu mu?
Burada ağır runik saldırı rünü yok şu anda. Onu da o zaman ekleyeceğim.
Ha.
Anladın mı? Bak silahın üstünde üç tane rün var ya. Oradaki taşları değiştiriyorsun arada. Öyle düşün.
Hmm. Sağda solda sandıklar içinde bulacağım yani bunları.
Aha. Bazen düşmanlardan da düşüyor.
Çıkıyorum. Baltayı geri çağırmak için. Baltam nereye gitti ki zaten?
Bunu unutma.
Hafif runik saldırı yapmak için L bir düğmesini basılı tutup R bire basacağım. Şuna basılı tutup ha L bir.
Yok o L üç.
L bir ve R bir.
Basılı tut. Aslında bak şöyle göstereyim mi sana? Aşağıya bak aşağıya. Şu, şu köşeye bak. Bekle. Kombata girdim ya bak görüyor musun?
Hmm.
L bire bastım. Bak orada bir şeyin yanında R bir çıktı. Yani savunmaya geçtiğinde şöyle. Görüyor musun bunu? Hop savunmadayım.
Anlamaya çalışıyorum.
Sakin ol yani, anladın mı? Panik oluyorsun çünkü sen dövüşlerde. Sonra R bire basıyorum.
Whoa!
Tak runik saldırısını yapıyor.
How'd you do that?
Önce ona sonra ona. İkisini aynı anda değil.
Değil. Hem zaten bunu böyle genelde şeydeyken yap.
I think we can go through here.
Mesela böyle düşmanlarla savaşıyorsun. Baktın şerefsizler üstüne çok geliyor. Tak basarsın onu. Şimdi cooldown'u var ama onu bak yavaş yavaş doluyor geriye.
Hmm.
Habire spamleme diye güçlü bir saldırı. Biraz böyle savunmada kalabilirsin dövüşlerde. Çok kalmıyorsun ama bir şey olduğunda kalkan açacaksın, sonra özel hareketleri vuracaksın hep.
Önce L bir sonra R bir.
Evet.
Tamam. Ne kadar güzel bu arada ortam.
Hmm. Görsel açıdan çok başarılı bir oyun bu.
Şimdi eğilip nasıl buradan geçeceğimi gö- söyleyecek bana herhalde.
Hmm.
Ya da taşı mı kaldıracak, ne yapacak? <laughs> Aa, evet.
Tabii.
Move.
Thanks.
Artist. Eğilip geçebilirdi de çocuk.
There's the mountain! Let's see! Father, help! I'm slipping!
Hiçbir şey yapamıyorum.
Hayda.
That wasn't so bad.
Slow down.
Sorry.
Ya bunlar canlanacak mı şimdi?
More dead?
Lan elleme!
Boy.
Salak olan, düet olan.
Not dead, not dead!
İşte bak. Belli zaten. Hiç kafa yok, hiç kafa yok.
Hmm.
Düşman sağlık çubukları falan bir şeyler anlatıyor.
Ne anlatıyorum ya? Oyun oynuyoruz yavrum. Aşkım.
Ne?
Çocuk biraz Karadenizli'ye benziyor mu?
Karadeniz çocukları bu kadar salak olmaz.
Uşak tipi yok mu çocukta? Uşak.
Karadeniz çocukları uyanık olur biraz.
Hmm.
Salak olmaz böyle. Kulaklığım kapandı ya.
Niye acaba?
Duyamıyorum, göremiyorum. Evladım salak olabilir ama onu öldüremezsiniz. Çocuk zekayı anasından alıyor. Ne yapsın? Belki de çocuk...
Güzel.
Gene öldüm.
Hmm.
Ben de babası olarak pek zeki sayılmam, evet.
Ver bak.
Zeka ırsi bir şey arkadaşlar, evet.
Baltayı attık diyelim ki. Bak herif dondu. Gördün mü?
E niye baltayı fırlattın, diğerleri donmadı?
Ha hepsi donuyor. Sen baltayı geri çekiyorsun. Yumrukla vurduğun zaman sersemlemeleri daha fazla artıyor. Şu hareketi yapabildiğin.
Hmm.
Balta can alıyor. Bunlar sersemletiyor. Öyle düşün kafanda bak. Elimle ayırıyorum böylece kolay. Baktım etrafımı çok mu sardılar. Çektim baltayı. Çat vurdum, elementimi de attım. Bunu öldürdüm. Buna balta atam canı az. Onu da öldürdüm. Buna da atam. Canı az. Öldürdüm. Okey. Biraz böyle kalabalığı yönetmen lazım kombatlarda. Biliyorum çok uğraşmak istemiyorsun ama daha iyi olur yani. Balta farklı şeyler. Yani balta ana silahın değil senin en kısa.
Anladım yani yumruğun daha etkili olabileceğini düşünmemiştim hiç.
Bak ama herif dondu. Herif donduğu zaman yumruk bu kadar etkili olmuyor. Gördün mü? Ben baltayı atıyorum. Bak. Çocuk ok at. Böyle küçük küçük kombolar yapman lazım. Oynadıkça açılırsın bu konuda ama
Ben herkese geber diye bağırarak koşmayı sevdiğim için biraz da ondan.
Does not matter if you fire only once.
yiğit odur ki düşmanıyla aklıyla dövüşsün.
I know, I know. I'm not a leader. I'm not a leader. I'm a soldier. Devlerle tanrılar arasında anlaşma. E, ne yapalım anlamadım ki ben.
Savaş. Balta at bakalım.
Oo, çiftlediler. Öldüm.
Savaş burada, aslan burada.
İyi de aniden çıktılar kardeşim. Öf.
Bak ver bana bir. İkimizin dövüş fark, tarzı arasındaki farkı göstereceğim şimdi.
Evet.
Senin gibi dövüşüyorum. Lan! Dur bir dakika. Baltam nerede? Çocuk sen de vur. Aa, baltam nerede? Öl öl. Aha, adam bana sarı ışıklar çıkararak bariz vuracak olmasına rağmen defans yapmıyorum. Öl öl. Adam ışık atıyor. Ayda öldük ya. Öf ya. Bu senin dövüş tarzın, tamam mı?
Çok panik oluyorum.
Tamam şimdi bir de oynaman gereken tarzı yapacağım sana. Bak. Bak. <laughs> Duruyor, sakiniz.
Ama her adımını seslendirir misin?
Tamam. Sakiniz şimdi, tamam duruyoruz. Aa, bilmediğim bir düşman karşıma çıktı. Öncelikle kendisine bir kitleneyim. Kitlendim. Aa vuruyor adam, dur kalkanı kaldırayım, ne olur ne olmaz. Aman ikinciye vuruyormuş. Aa kalkan tek başına işine yaramıyor. Kalkan tehlikeli, o zaman kaçacağız bu lavuktan. Dur bakayım bir balta atayım. Hı.
Wow, bu herifler tehlikeli. Balta atayım bakayım bir. Ha, balta atınca donuyor. Kendilerine defansif yaklaşayım. Birinciyi kalkanla durdurduktan sonra ikinciyi dodge'layabiliyorum. Bak. Sonra da sert gireyim. Çünkü herif boşlamış oluyor komple. Vaa, sinire geldim şimdi. Rage'im dolmuş çünkü. Bak aşağıda iki tane L bir R bir var ya o.
Hmm. Ama o her zaman çıkmıyor değil mi?
Yok, çıkmıyor. Wow, ben de öldüm ha.
Ama sen de ölmek üzeresin. Ya ama yani zorlu tipler.
Öldüm hatta. Hmm.
Ha, hemen yetenek satın al. Ah! Yetenek falan almıyorum.
Şerefsizler tehlikeliymiş hanım.
Evet evet çok tehlikeliymiş.
Evet.
Ne yapacağız bu, bu durumda?
Şimdi dikkatli dövüşeceğiz. Bunlar hep tutorial. Bu yaratıklar o yüzden böyle tek tek üstümüze atıyor oyun.
Yani burada bana öğretiyor. Çünkü oyun boyunca bunlardan zaman zaman karşıma çıkacak.
Tabii.
Ha, şimdiden öğren diyor yani. Buna kalkan işliyor mu, balta işliyor mu?
Aynen.
Adil bir hayat tecrübesi diyor adeta.
Çünkü bunu öğrenen, öğrenen oyuncular kendilerini çok akıllı hissediyorlar. Tamam mı? Ve şey oluyorlar.
E tamam da zaten güzelliği orada bence de. Ama yine de kolay eğitilmiyorum ben açıkçası. Ay sinirlendiği zaman çok güzel dövüyor adam ya. Keşke ben de rage geçirdiğim zaman şöyle olabilsem. Keşke rage geçirdiğimiz zaman değil mi böyle içimizden yeter ulan diye Spartalı çıksa.
Heh.
Her tarafı kana bulayabilsek.
Okey. Bir şeyi çözdüm. <laughs>
Çok iyi.
Okey. Ee, ya işte şurası bitti şimdi.
Onu nasıl yaptın?
Tekrar gösteremeyeceğim ne yazık ki. Şöyle.
Rune'u da okuman lazım. Daha burada işimiz bitmedi.
Şunu fark ettim. Baltayı attım herife. Daha sonra baltayı geri çekmedim ya.
Hı.
Herif bana saldırdığında kolunun altından böyle tek adım attım. Şu hareket vardı ya, hatırlıyor musun? Bak şu. Bak herife bak. Yana doğru X. Yana doğru X.
Ha, yana doğru X.
Koltuğun altından geçti, sonra yumrukla vurdum. Şeyi çok hızlı doldu. Sersemlemesi. Hassas yerini buldum az önce yaratığın.
Ha. İnşallah bunu hatırlarım.
Buradan sonra da bu lavukları gördüğümüz zaman onu spamlemek lazım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dövüşleri bir tık kolaylaştırayım mı senin için?
Hayır.
Öyle mi?
No.
Okey.
Bir şeyleri kolaylaştırdığın zaman bir şey öğrenemiyorsun. Yani kolay yoldan bir şey öğrenilmiyor. Hiç o yüzden kendimizi kandırmayalım. Madem ben böyle oyunlarla zaman harcayacağım, madem bu oyunlara zaman harcayacağım, bana bir şey öğretsin.
Okey.
Dolayısıyla kolaylaştırınca, daha da kolaylaştırınca şey olmuyor yani. Daha iyi olmuyor.
Okey. Tomb Raider yavrusunu böyle sırtlarda taşıyabiliyor muydu?
Tomb Raider'ın yavrusu yok ki aşkım.
Ya, şimdi bir düşman tipi daha çıkacak.
Benim yani burada alışmaya çalışmam, bu oyunlarda genel olarak alışmaya çalışmam gereken şey baştan ölebileceğimi kabullenip kafayı yememek.
Ya Syndicate'da dövüşleri bir süre sonra çözdüm. Bunu da çözeceksin. İlla çözüyorsun yani.
Elbette de ben böyle ulan öleceğim falan diye böyle Allah ne verdiyse saldırmaya çalışıyorum.
We're going towards the stairs thingy.
E, yok.
Bu sefer kesin ölüyorum.
Buraya bir balta vur istersen, kır orayı.
Cadı karının sesi midir nedir o?
Bu ses nereden geliyor ya? Aa, ne oluyor ya?
R üçe bas kitlen ona.
Ay.
Bas bas.
Oh my god.
Yerden gelenleri kalkan tutmuyor. Bir de yerden gelenleri kalkan tutmuyor.
Nasıl?
Bir de Atreus karaya bastığında ok atıyor ya. Arada kadını sersemlettir ok atıp.
Ha. Aa işte bak. Kalkan işe yaramıyor diyorsun. Kalkan işe yaradı.
Peki ne yapıyorsun şu an? Bak yarıyormuş valla.
Öğrenmeye çalışıyorum canım.
Dal dal.
Çocuğa ok attırıyorum.
Attır.
Yavaş yavaş öğreniyorum işte ne olduğunu.
Tamam.
Tamam mı? Sarı sarı yandığı için mesela kaçıyorum şu anda ondan. Sarı sarı yandığı için kalkanımı sürekli yukarıda tutuyorum. Yanlış bir şey mi yapıyorum?
Yani arada saldırmazsan bitmeyecek tabii dövüş. Biraz da onu sıkıştırman lazım.
Tamam da yavaş yavaş öğreneceğim bir bırakırsan yani. Ha bak öldü.
Olur.
Böyle böyle öğreneceğiz. Ne yapalım? Bir gözün gökte olsun. Bazen ağaçlarda ya da başka yüksek yer. Bana iki saniye daha fazladan zaman verebilir misin sevgili oyun ya?
Eski makinede çok uzun sürüyordu o loading ekranları. O insanlar rahat rahat okuyordu. Bu yeni makine olduğu için hızlı geçiyor.
Kalkanımı tutmayı öğreniyorum şu an.
Eline sağlık.
Biraz yavaş öğreniyorum. O başka.
Süper.
Yavaş yavaş öğreniyorum.
Atreus'u ok attır arada. Sersemlesin. Bak sen defans yaparken Atreus vurabiliyor.
Yani saldırmadan önce ne yapacağımı öğrenmek istiyorum bir. E abi bu aynı anda hem orada hem burada olabiliyorsa ve bana sürekli bir şeyler atabiliyorsa nasıl yeneceğim ki ben bunu?
Ki çocuk sersemlettiği sırada balta atacağım. Kaçtı. Çağır baltayı geri.
Geri çağır. At! Geri çağır.
Yemiyor yemiyor.
At!
Yemiyor.
Geri çağır.
Çocuğun canavar dönüşüyor, yemiyor.
Ve tut.
Çocuğa ok attır bak. Atsın o çocuk oku.
Attırıyorum.
Bak sersemledi. Şimdi at. Ok attır. Ok attır.
Nişan almam.
Heh.
Nişan almam uzun sürüyor.
Çocuk.
Aa! Ok at, ok at, ok at. Yine gelen bana geldi. Yine gelen bana geldi. Yine gelen bana geldi. Korkuyorum, korkuyorum. Hop. Ha, hop. Ok at, ok at. Ay! Kayboluyor kardeşim. Sürekli kayboluyor kardeşim. Ha, güzel hareketti bence. Hiç fena değildim. Bence hiç fena değildim.
Ha, oh be.
Aa! Aa!
That was a real Revan.
Ne oldu? Öldü mü?
Evet.
Ah.
Çözdün mü?
Hayır.
Çocuk ok at, çocuk ok attığında bir şeyler düştü.
<laughs> Şu... Ya yaptım bir şeyler ama tam olarak çözdüğümü zannetmiyorum.
Çocuk ok attığında fiziksel formuna giriyor. Orada sen baltayla sıkıştıracaksın. Öyle bir denk getireceksin ki.
Ha.
Mesela yakınına gidip salladın ya demin. O sallamadan önce önce bir ok attıracaksın, sonra sallayacaksın.
Aşağı ineyim alayım, orada bakayım neler var.
Buradan inilmiyor ama.
Nereden ineceğim? Gel düet boy. Niye buradan inilmiyor? Nereden ineceğim buraya? Ha şuradan. <laughs> Eliyle göstermez mi? E yine inemedik.
Yuvarlak.
Bir basıyorum yuvarlağa.
Karşıya doğru.
Ay ne oluyor be? Ha şunu bir yerine koy. Yine olmadı.
Bir karşıya bak ya.
Bak bu ne demek?
Ne, ne yapacağız ki o zaman?
Ha o yuvarlan çıktı.
Still don't understand why that man attacked you at our house.
E, aşağı ineceğiz ama.
I told you, boy, I know nothing more of it.
E, aşağı inecektim ben.
Şöyle gel. Bunda Tomb Raider'daki gibi düşmeler yok. Çünkü çocuk var.
Öf başladık yine ya ama.
Adam geldi adam. Oo bu güçlü bir de ha.
Oha! İlk darbede geberdim.
Baba hayır.
Ya. Fuck! Düşmanları birbirine vur. Nasıl yapacağım onu? Düşmanları büyük düşmanlara doğru fırlatmayı dene. Of yoruldum ya, burada bırakabilir miyiz bugünlük?
Öyle mi?
Vallahi yoruldum.
He.
Geçebiliyorsan geç, öyle bırakalım.
Deneyeyim bakayım. Elimizden geleni yapalım.
Vallahi yoruldum. Adam bir tane vurdu öldüm ya. Kırmızı ibare çıkarsa düşmanda kalkan açma, direkt kaç. E ben kaçana kadar beni yine gebertecek gibi bir hali var.
So that's how you get down here.
Direkt kaç. E nasıl yeneceğim düşmanı?
Kaçın diyor yani.
Kaçarsan. Ha yana kaçın anlamında.
Wow, bu herifi on beş yirmi dakika dövmek lazım hanım.
Ciddi misin?
Oğlum ok at sen de. Hay Allah belanı bak öldük hemen.
Bir tane darbe alsan ölüyorsun. Bu nasıl iş ya?
Ya dövmeye döverdik de ben de elim alışkın değil şu an kaçmayla vurmaya.
Mor renkli düşman görünce kaçacaksın dendi.
Mor renkli evet birazcık şey yüksek seviye, bir kere daha deneyeceğim. Ama ölürüm sanırım çünkü o kadar elim alışkın değil şu an dediğim gibi. İnsanın bir süre sonra elinin ritmi oturuyor böyle oyunlarda.
Ya benim çok zor oturuyor biliyor musun? Anlıyorum ne dediğini.
Hı hı.
So that's how you get down here.
Benim Syndicate'da bile saatler sonra oturdu.
Kaçacağımı ben de yan, bak yanlış tuşa basıyorum sürekli. Yuvarlığa basıyorum kaçmak için çünkü şu an oynadığım başka bir oyunda yuvarlak kaçma tuşu.
Ha, X'e basılıyordu değil mi?
Hmm. Sana da birkaç kere yuvarlak dedim hatta.
Evet.
Ben şu an ne oynuyorum acaba? Da elim yuvarlakta kalmış. Da kaçıyoruz.
Ha, orada mor çubuk çıkıyor.
Abi yuvarlakla kaçmıyoruz.
Mor renkli düşman dediğimiz o.
Allah'ım yuvarlığa basıyorum sürekli ya.
Üç çıkıyor. Aşkım daha sonra <laughs> devam edelim istersen.
Ay yanlış tuşa basmama gıcık oldum hanım.
X'e basacaksın. Yuvarlak değil. X, X, X.
Evet X X X tamam.
X, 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 X.
Bir efendi gibi dövüşebileyim de. Demin de zaten şey yaptım, bir sıkıntı oldu full.
So that's how you get down here.
Peki kaça kaça ne yapabiliriz ki bunlardan? Kaç kaç kaç.
Heh şöyle. Bak şimdi asıl göreceksin. Doğru düzgün ritmini oturttuğun zaman.
X, X. Ha çocuk ok atıyor. O sırada kalkanımızı kaldırıp yana doğru kaçıyoruz mu? X, X ama X'ten devam edeceksin.
Hadi bak şimdi. Anladın mı? Bir böyle küçük bir ivme var. Deminden beri onu çözmeye çalışıyordum. Çözememiştim. Şimdi çözdüm. Aa ölmedi. Yerdeyken biraz daha vurayım. Oğlum sen de vur çocuğu.
İnşallah o sandıktan değecek bir şey çıkar ya. O sandıkta ne varmış? Sağ ol aşkım.
Bakalım.
Bir tane daha runik taş mı çıkacak acaba?
Estağfurullah. A'ya gir altına.
Use it. We can.
Keltik gümüş. Yumuşak sıfırlan çeviği çıktı. Çerçöp çıktı aşkım.
Ee, yolda bir tane bir şey vardı. Onu aldık mı?
You don't, and there's a bunch of them waiting up there for us?
Ee, canavarın cesedinden geriye ganimet kalmadı mı?
And they're really mad?
Boy.
Ama bize önemli bir ders kaldı.
Imagination.
O da Dodge'un X tuşuyla yapıldı. İyi bir ders.
Oradaki çamur gibi şey ne?
Bilmiyorum buralar yani işte biraz böyle doğa olarak şeye de benziyor ya buralar. Neydi onun ismi?
Keşfedilebilecek şeyler mi?
Katlaya benziyor biraz değil mi?
Katla.
Devam edecek misin aşkım?
Yok ya, bugünlük bu kadar olsun.
Bu kadar mı diyelim?
Gideyim de çevirime devam edeyim ben.
What's that up there?
Şurayı açayım peki?
Ha aç aç bakalım ne varmış içinde.
Okey.
O neymiş? Yumuşak çelik.
Yumuşak çelik çıktı.
Bundan ileride bunlardan hmm, sanıyorum. O, orada da bir tane vardı yuvarlak geride. Savaş aleti falan döveceğiz.
Bunlar. Aa.
Bak orada bir şey çıkıyor işte ha.
Aa, kertik kuş düşmüş yere.
Sürekli atlıyorsun, zıplıyorsun. O açıdan Lara Croft gibi. Ee, pembe. Çingene pembesi oldu. Bu ayırma hareketi süper.
Değil mi?
Gerçekten bazı insanlara yapmak istediği böyle ellerimle böyle ayırmak. Bir tane daha vardı arkada.
Devrilirken solar.
Ha.
Zarar vermek değil, hasar vermek.
Yalnız bir yandan bir düşmana odaklan, bir yandan da çocuğa ok attır. Benim beynim bu komutu zor aldı mesela.
Evet, biraz şey. Oyunla alışkanlık oluyor.
Look here.
It says his name is
Wow!
İsveç gardırobu.
Hrungnir. Mother told me about him.
Hrungnir.
Even the World Serpent.
Aa, evren yılanı.
Oh.
Burada bırakalım hadi.
Bugünlük bu kadar galiba Ceren Hanım'dan.
God of War'u çok beğendim arkadaşlar. Bana daha evvel defalarca öneren herkese teşekkür ediyorum.
Devam edeceğiz mi haftaya?
Evet edelim.
İyi, hadi bakalım.
Sen sevdin değil mi? Sen de hoşlandın.
Ben seviyorum bu oyunu zaten.
Ha iyi, okey.
Yani dünyanın en iyi oyunlarından bir tanesi.
Öyle mi?
Hmm.
Hmm, okey.
Geçenlerde hatta anket yaptılar. Dünyanın en iyi oyunu seçildi oylama tarafından.
Gerçekten mi?
Tabii oylamayla seçince biz de böyle olduk. Ya abi evet falan gibi olduk. Yoksa dövüş, işte dövüşün stratejisi zaten karakterlerin animasyonları, seslendirmesi, teknik başarısı, görsel güzellik. Hikaye de bayağı iyi gidiyor. Yani bütün oyun boyunca çocukla babasının ilişkisi çok iyi oluyor.
Ama bak şimdi başlarda beni shame'lerken Sayın Sungur dedin ki ne kadar zor dedin senin istediğin tarzda bir oyun bulmak dedin. Halbuki ben ne demiştim? Açık havada güzel manzaralar eşliğinde adamların üstüne koşturup ben döveyim dedim. Zor muymuş? Hayır. Tam istediğim şey çıktı yani.
Öte yandan dünyanın en iyi birkaç oyunundan bir tanesi.
Buyurun. Ve bunu bu, ve böyle tarif ettiğim için e, istediğim oyunu bana onu dedin, bunu dedin. Değer miydi?
FIFA deneyelim haftaya da seninle.
FIFA ne ya?
Seversin belki. Diğer bütün oyunların tutuyor.
Come on.
Sevdiğim bütün oyunların yanında FIFA oynuyor insanlar.
Futbol oyunu değil mi o?
Bak.
Futbol oyunu değil mi o?
Senin böyle Amazon'da şey oluyor ya, bu ürünü beğenenler bunu da beğendi diye bir şey var ya. Sende yüzde doksan sekiz FIFA tutuyor şu anda.
Ya okey. Tamam, içimde bir erkek çocuğu var. Ergen bir erkek çocuğu var, okey. Ama FIFA oynayacak kadar da değil arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz o zaman YouTube. Hadi bay bay.